Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, bizlere sayısız nimetleri bahşeden, nimetlerin en büyüğü, en yücesi olan iman nimetiyle şereflendiren, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, elçilerini hak dinle ve hidayetle gönderen, gönderdiği son elçisi Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a imanla beraber karanlık hayatlarımızı aydınlığa eriştiren Rabbimize sonsuz hamdü sena, sonsuz şükürler olsun. Elçi meleklere, melaike-i kirama, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere, onların pak aline ve ashablarına salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah, Rabbim bir rahmet sofrası altında da bir araya gelebilmeyi bizlere nasip eyledi. Öyle bir hakikat ki bu, bir arkadaşımız Mücahit şey demişti. Zaman sonsuzluğun üzerine serilmiş bir çarşaf gibidir. Oradan bir delik ucundan dahi olsa veyahut da ardını görebildiğin zaman zaman kalkıyor senin için. Bu hakikatla beraber biz sonun ardındaki o sonsuzluğu, sonun ardındaki o sonsuzluk, ölümün ardındaki o ölümsüzlüğü görebildik. Ve bu dünya üzerinde, yeryüzü zemininde sonsuzluğa aşina olmuş ruhumuzun bedenimize hapsedildiğini, bu bedenlerle beraber bir zaman hapishanesi içerisinde olduğumuzu ve tümüyle aslında bir şeylerin içerisinde sıkışmışlık hissiyatı var. Hiçbir şey tamamlanmıyor bu dünyada. Her şey yarım. Tamamlanması için öbür tarafı bekliyoruz aslında. Öyle bir eksiklik ki yaşantımızda, sevgimizde, hissiyatımızda, günahımızla, sevabımızda, her şeyde bir eksiklik var. Çünkü acziyete vardığımız noktaydı aslında burası. Yani Rabbimizi hissetmeye başladığımız nokta ne kadar aciz olduğumuzu, ne kadar zayıf olduğumuzu ve aslında güç ve kudretin tümüyle Allah'tan olduğunu idrak edebildiğimiz zamandı hakikatin ilk başladığı nokta. Hakikatten evvel Kur'an okurdum, siyer okurdum. Hani istidadımca da namaz kılardım. Ama o okuduğum siyerlerde, Kur'anlarda geçen ayetten hiçbir sanki benim için inmemiş gibi. İmtihan var sahabe için, onlar mümin çünkü. Ben değilim, ben Müslümanım. Sadece belirli bir görev verilmiş bana anne babadan, toplumdan, örf adetten gördüğüm kadarıyla bir şekilde yaşamak mecburiyetindeyim. Ve yaşam için de kendimi bir şeyle bağlamam lazım.
Çünkü bu yaşamın bir anlamı olması lazım. Nereye kadar? Hani
Yani dinin bir tarafından tutmaya çalışıyorsun.
aynen bir taraftan tutmak mecburiyetindeyim çünkü sonu ölümle bitiyor. E, ya varsa bir acabayla, şüpheyle Cengiz abi tebliğ yaparken, yapmadan önce de konuştuğu zaman o şüphesiz iman edenler derken o şüphesiz iman edenler sözü gerçekten beni etkilemişti. Şüphesiz iman edenler yani ne demek? O kurtuluşa ermiş olanlar ne demek? O şüphesiz kısmındaki gerçek manada o şüphesizlik ne demek? Yaşamayana kadar anlamadım ben o şüphesiz iman etme noktasını. Da bir ara kardeşim anlatmıştı. Gönlümü de bayağı bir doldurmuştu. Dedi ki beni götürüp üniversiteye bıraktığınız zaman diyor, o gün yurda geçtim ben diyor. Düşünmeye başladım diyor. Mescide geçtim. Ağlama hissi vardı. Aileden filan ayrıldığım için değildi. Biliyordum bu hissiyat aileden ayrılmaya e, ayrıldığım için var olan bir hissiyat değildi bu. Düşündüm, kendi kendime sormaya başladım. Benim burada ne işim var? Sonra kendi kendime cevaplıyorum. Okumaya geldim diyor. Tam okuyacağım, peki ya sonra? Okuyup biteceğim, öğretmen olacağım. Tamam olacaksın. Peki ya sonra? Param olacak, ev alabileceğim, araba alabileceğim. Tamam peki ya sonra? E hep sonra, hep sonra, hep sonrası dersen en son öleceğim dedi. Öleceğim. Oraya varınca aslında nasıl bir hiç olduğumun idrakine vardım. Bütün bu çabalar ölmek için mi var? Tüm bu yaşayış ölmek için mi var? Yani bizde sadece ölüm var. Ölümün ardındaki ölümsüzlük yok. Ölüme kadar bir... Çünkü o zamana kadar hep akılla yürüdüğümüz için yani akıl ölümü ölümsüzlükle kıyas edemiyor. Yani X eşittir X.
Ölümü görmek de istemiyor nefis perdesiyle beraber. Yani Hazreti Ömer bir adam tuttuğu rivayet olunuyor. Ölümü her gün bana hatırlat. Bugün aman aman ölümü hatırlatmayın. Ölümden konuşmayın.
Bu hakikat noktasının aslında hani her insanda hakikat yolculuğuna başlayan her insanda yaşadığı hissiyat bu. Elhamdülillah Rabbim o hayatlara gerçekten o hakikat yolculuğuna başlamak için çekilen sancıları okumayı nasip ettiği zaman elhamdülillah Rabbimiz bize öyle bir yerden öylesine güzel bir şekilde nasip etmiş ki öyle büyük imtihanlara tabi tutmadan yani okuduğum zaman hepsinde de aynı, çünkü hakikat yolu bir. Hakikat yolculuğu da bir yere ulaşıyor. Doğru yol Allah'ındır. O doğru yola ulaşanlar hani mutlak varacağı yer yine Allah'ın huzurudur. O güzel cemaliyle karşılaşacağı yerdir. Baktığımız zaman
Ve bu kesin bir gerçek. İşte şüphesiz iman dediğimiz şey kesin olarak gönlümüzle gördüğümüz, acabası olmayan, onlar zandan başkasına uymazlar Ayetinin dışında bir şey. Yani inkar edenler için, biz Müslümanız diyen ama gönlünde iman olmayanlar için onlar zandan başkasına uymazlar buyuruyor. İşte bu bunun dışında bir şey. Kesin bir iman, kesin bir gerçek. Buyur. Adından daha kesin. Buyur.
Elhamdülillah. Geçenlerde kitap okumak nasip olmuştu. Tolstoy'un İtiraflarım kitabını okumayı düşündüm. Dedim ki acaba bir insan kendisine nasıl itiraflarda bulunabilir? Yani bir kimse buna nasıl cesaret edebilir veya cesaret etse dahi nasıl bir şeyler yapabilir diye okudum. Ve aslında hakikat yolculuğunun başlangıcı olduğunu ben orada gördüm. Çünkü her insanın gerçek manada kendisine sorması gereken soru buydu. Orada bir tane kıssadan, bir tane misalden bahsediyordu misal. Yani meşhur bir kıssa, çölde gezen bir seyyahın yırtıcı bir hayvanla karşılaşması sonucunda geriye dönüp kaçarken susuz bir tane kuyunun içerisine atlıyor. O kuyunun içerisine atlarken de dibinde bir tane ağzını açmış onu bekleyen bir tane ejderha var. Onu görünce o kuyu taşları arasından çıkmış bir tane ağaç dalı görüyor ve oraya tutunmaya çalışıyor. Orada kendi korumaya çalışıyor. Aşağıda yırtıcı hayvan, yukarıda yırtıcı hayvan ve sadece bir dala tutunmuş. Ne kadar yorulsa da hani artık düşecekse dahi yine mecbur tutunmaya çalışıyor. Ve bir yandan da bakıyor ki bir tane siyah, bir tane de beyaz fare gelip o ağacı kemirmeye başlıyorlar ucundan. O esnada da diyor yaprakların ucunda var olan bal damlaları. Ondan tat almaya başlıyorum diyor. Misal bu. Oradaki misalde aşağıda bekleyen hayvan, ağzını açmış durmuş ejderha, ölüm, tutunduğumuz dal bir hayat, o siyah beyaz olan fareler biri gece ve gündüz her gün hayatımız kemiriliyor. Ve bunlar içerisindeyken biz o var olan bal damlalarıyla kendimizi bahane etmeye çalışıyoruz. Aşağıda o ölüm bizi beklerken görmemeye çalışıyoruz, zevk almaya çalışıyoruz.
Görmemeye çalışıyor.
Aslında zevk almaya başlamadığı noktadan sonra zaten niçin varım bu hayatta? Varacağım nokta neresi? Aynı şekilde
Yani ölümü görünce diyorsun ejderhayı fark ediyor. Ee, ömür de her gün biraz daha tükeniyor. Ne yapacağını şaşırıyor.
aynı noktada Necip Fazıl da
Tabi inkar eden için bu ejderha, inanan için elhamdülillah sonsuz bir rahmet denizi.
Necip Fazıl hayatında okuduğum zaman, o ve ben kitabını okuduğum zaman onunkisi de çok sancılı süreçlerden geçmiş o hakikat süreci. Da Abdülhakim Arvasi ile beraberken diyor sanki o bulut huzmeleri içerisinde bembeyaz Kar taneleri yağarken kendimi o esnada hissederken ayrıldığım her vakit ziftin içerisinde balıklama atlıyor gibi hissediyorum kendisini diye tabir etmişti. Öyle sancılar çekiyor ki o çile şiirleri onun o günlerin, o sancıların eseri. Kanlı fıçılar yine o zamanların eseri. Kendisiyle bir çatışması var. Bir kendini yoğurma, o hakikate hazırlama süreci var.
Kendini tanıma, anlamaya çalışma, gerçeği görmeye çalışma, işte bildim seni ey Rab bilinmez meşhura kadar mücadelesi o dönem ve akabinde yaşadığı hayatlar.
Bunu yaşamış olan insanla konuştuğun zaman gerçekten anlayabiliyorsun, idrak edebiliyorsun. Anlattığın zaman da bunu yaşayanlar seni anlayabiliyorlar.
Ama yaşamayan bilemiyor.
Ki ben bilemiyorum.
Ne diyor kardeşim sen ya? Biz de Müslümanız, ötesi yok. Evet.
Yani o zamanlar düşünüyorum okurken, Tolstoy'u okurken şu an karşımda olsaydı tebliğ yapardım diye düşündüm. Hani tam çünkü o aşamaya gelmiş, o seviyeye gelmiş. Çünkü yürütülüş hakikat yolu bir, o yolun başlangıcı hani biliniyor nasıl zorluklarla geçtiği. Bir arkadaşıma da böyle tebliğ yapmak nasip olmuştu. Hani konuştuk. Fırat dedi, ben tüm dünyayı arkamda bırakıp sadece Allah'a yönelmek istiyorum. Ona yönelmek istiyorum ama bunun için gayret ediyorum. Olmuyor. Bir gün, iki gün, üçüncü gün tekrar geri düşüyorum dünya bataklığına. Ondan sonra namazlarımda çok aşırı şekilde vesveseler var diyor. O vesveseleri bastırmak için bazen sureleri diyor sesli bir şekilde okuyorum, yine olmuyor. İmam Gazali'nin o zamanlar kalplerin keşfini de okumaya başlıyor. Teheccüd namazlarına kalkıyorum, yine hiçbir şey yok diyor. Yani bir manaya varamıyorum diyor. Bir türlü olmuyor o kadar zorlamama rağmen.
Yani gönlüm tatmin olmuyor diyor.
Aynen.
Evet.
Elhamdülillah bu yani benim nazarımda aslında hakikat yolculuğunun başlangıcıydı. Tam tebliğ alması gereken zamanı gösteriyordu.
Rabbim bir ön hazırlık nasip etmiş, içeriden bir yürütülüş. Evet.
Elhamdülillah ona geldiği zaman, tebliğ yaptığım zaman da hani artık bir anda ben tebliğ yapmayı kestim, artık o bana tebliğ yapıyor. Günümüz karanlığından bahsediyor, kendimize nasıl zulmetmişiz. Yani aslında her şey bilinen bir şey değil. Yani karanlık var, yani bir şeyler var ama ne olduğunu aslında anlatamam.
İmanla beraber gönül açılırsa onu tamamıyla keşfediyor. Açılamazsa perdenin ardında bir karanlık var ama ne olduğu keşfolunamıyor. Orada var ama ne? Nasıl ve nasıl kurtulacağız? Yok.
Elhamdülillah yani Rabbim ona da nasip etti. E diğer nasip eden yani bir kişiye dahi bizi vesile kıldığı zaman en azından o karanlık hayattan kurtuluşa geçişini gördüğümüz zaman hani bu bile bir Büyük nimetler arasında sayılabilecek bir şey. Çünkü bir tane
En büyük nimetlerden. Adama para verirsin, pul verirsin, biter ne kadar çok olursa olsun. Ama imana ermişse, Rabbim hidayet etmişse senin vesilenle sonsuza dek bitmeyecek bir nimet, bir cevher, bir hazine.
da arkadaşımla konuşuyorduk. Yani bu öyle büyük bir nimet ki bu nimetin şükrünü eda edebilmek için hani ne yapabiliriz? Ne yapsak o karşımıza başka bir nimet olarak çıkıyor. Ki en nihayetinde hani namazları, hani namaz her nimetin şükrü için yapılan bir şey diye biliyorduk. Namaz en büyük nimetlerin başında geliyormuş. Hani bunu öğrendik. Hatta bir kimse yorum olarak şey yazmıştı. Hani siz nasıl yoldan sapmışsınız ki Rabbim sizde, sizi huzuruna bile kabul etmiyor bile. Yani bir yandan düşünmek nasip oldu. Rabbim yeryüzündeki insanların tümünden neredeyse bizi daha daha çok huzurunda tutuyor. Biz bunun şükrünü nasıl eda edebiliriz diye düşünürken dışarıdan hayatlarımıza hiçbir şekilde şahitlik etmeyen, hiçbir şekilde nasıl yaşadığımızı bilmeyen insanların bu şekilde hayatlarımızı eleştirebilmesi, bu hakikati eleştirebilmesi apaçık.
Niye uzun namaz kılıyorsunuz diye, hatta böyle namaz olmaz diye kendilerince işte bir şekilde bir eksik aramaya çalışmaları. Halbuki Resulullah'ın hayatı, onun namazı nasıldı?
Elhamdülillah Rabbim bu dini davası üzerinde bizi yardımcıları eylesin inşallah. Bize şükretme gayreti nasip etsin. Çünkü bu şükrü eda edilemeyecek nimetler, Rabbimizin nimetleri sayılamayacak kadar çokken biz hangisinin şükrüne kendimizi yetiştirebiliriz? Bu bedenler içerisinde biz aciziz. Çünkü bedenlerin bir eksikliği var. Tam hisseme, hissedemediğim bir şey var, eksik kalan bir şeyler var, hissediyorum. Çünkü bir ara öyle bir şey olmuştu ki bir hal nasip etmişti Rabbim. Biraz dünyaya dalma durumu olmuştu. Hafiften. Yani o esnada da sizin videonuzu izlemiştim. Hani gönül Allah ile bağlantı kurduğu müddetçe huzurludur. Ama dünyaya yöneldiği zaman o iman düşmez ama o huzur düşer diye korkmaya başladım. Acaba o huzur benden düştü mü diye. Huzura gittiğim zaman, namaz kılmaya geçtiğim zaman Rabbim öyle bir rahmet nasip etmişti ki o namazda, hani o rahmeti ben bu bedenle taşıyamıyordum. Kemiklerimi kıracakmışçasına, sen kemiklerim iç içe geçecekmiş gibi bir ağırlık vardı üzerimde. Hani gerçekten o vakit dedim ki Rabbimiz sen merhametlisin. Aslında bizler kendimize zulmediyoruz. Yani hiç kimseye zulmedici değilsin.
Rabbim en azından bunların da şükür gayreti içerisine girebilmeyi bizlere nasip eylesin. Son nefese kadar razı olduğu şekilde yaşayabilmeyi, razı olacağı ameller işleyebilme gayreti içerisine girebilmeyi bizlere nasip etsin. Bu davadan ayırmasın bizleri inşallah. Elhamdülillah.
Gözümün takıldığı evin camında perde. Dört duvarın birinde ışığa bakan yerde. Perdenin ötesinde bekleyen ufuk nerede? Gördüğüm şekillerde, perde ardında perde. Sanatın izafisi kuşlarda, böceklerde. Ağaç, çiçek, meyvede, yeşeren bitkilerde. Sanatkarı anlatan sayısız suretlerde. Kas, kemik, derilerde, perde ardında perde. Nurunun tecellisi gündüz ve gecelerde. Adını zikrettiğim mübarek hecelerde. İdrakimi zorlayan derin düşüncelerde. Soru içinde soru, perde ardında perde. Gerçeği arıyorum cismin bittiği yerde. Hakikate varırken gözüm gözüme perde. Ruhumun istediği sonsuz güzellik nerede? Buldum dediğim yerde, perde ardında perde.